Hindistan bizim neyimiz olur? Hiçbir şeyimiz olmaz. Ama Pakistan bizim kardeşimizdir. Pakistan Türkiye'nin doğu ucundaki en uç vilayetlerinden bir tanesidir. Pakistan Hocalı'da yapılan Ermeni soykırımını ilk tanıyan ülkedir. Kabul eden ülkedir. Pakistan Ermenistan'ı ve İsrail'i devlet olarak tanımayan ülkedir. Pakistan Kurtuluş Savaşı döneminde halkın ziynet eşyalarını bozdurup Kurtuluş Savaşı için Ankara'ya, Mustafa Kemal Paşa'ya destek için hilafeti ayakta tutun diye para gönderen Kurtuluş Savaşı döneminde bu milletin yanında olan devlettir. 17 Ağustos depremi esnasında kapı kapı gezerek Türkiye'deki kardeşlerimiz darda, deprem oldu, şehirleri yıkıldı, çok ölüleri var, desteğe yardıma ihtiyacı var diye kapı kapı gezip para topladı Pakistan. Türkiye Rusya ile savaşın eşiğine gelmişti uçak düşürme meselesinden dolayı. O dönemde Rus yetkililer nükleer silahlardan bahsederken Pakistan hükümeti Rusya'nın nükleer silahları var da Türkiye'nin yok diyorsanız Pakistan'ın nükleer silahları var, hepsi Türkiye'nin emrindedir açıklamasını yaptı. Pakistan bizim neyimiz olur? Bizim ülkemizde zaten bir Müslüman gördüğü zaman böyle kırmızı görmüş boğa gibi kuduran, burnundan duman çıkan tipler var. Onlar ilah olarak, büyük olarak sadece Batı'yı görürler. Yıllarca dünyayı sömürmüş olan Batı'yı ilah kabul eder ama kendi öz kardeşlerini onları tanımaz. Pakistan'la Hindistan arasında Keşmir üzerinden bir problem başladı. Değerli dostlar, Keşmir, burası Hindistan ve Pakistan bölgesi İngiliz sömürgesindeydi. 1947'de Hindistan bölgesinden ayrılırken İngiltere Keşmir bölgesini ikisinin arasında bir problem olarak bıraktı. Çünkü İngilizlerin sömürgesi döneminde Keşmir, ki %80'i Müslüman olan bir yerdir Keşmir, hatta belki de daha da fazlası. Keşmir bir prenslik tarafından yönetiliyordu. Bir prenslik tarafından yönetiliyordu. Ama ondan sonra İngiltere çekildi, Hindistan Keşmir'i işgal etti. 1947'den itibaren 78 yıldır Keşmir işgal altında. Oradaki Müslümanlara zulmediliyor ve Hindistan devamlı o Hindu kafasıyla orada katliamlar yapıyor. İletişim kısıtlaması yapıyor. Siyasi yasaklar var orada. Dışarıyla iletişim yok. Aynı bugün Gazze'de ne yapıyorsa İsrail, Keşmir'de de aynısını Hindistan yapıyor. Ve Pakistan'la arasında ve Pakistan'la beraber orada devamlı 3 kere mi ne sadece Keşmir için savaştılar. Ve şimdi Hindistan kalktı, dedi ki bu Keşmir'de bir suikast yapıldı, ben bu suikastın hesabını soracağım diye hop kalktı Pakistan'ı bombalamaya başladı. Pakistan'ı bombaladı ve Pakistan bombalamasında da 26 Pakistanlı Müslüman hayatını kaybetti. Hindistanlılar da Pakistanlılar da 5 tane Hindu uçağını, Hintlerin uçağını düşürdü ve şu anda hani bugün yarın misillemeler, kavgalar başlıyor. Burada en tehlikeli olan bir nokta var. O da şu: Hindistan'ın da nükleer silahı var, Pakistan'ın da nükleer silahı var. Ve dünden itibaren hani ne kadar konuşulur bilmiyorum, önümüzdeki günlerde görürüz ama bu Keşmir meselesi hazır böyle çarşı pazar karıştı. Bu Keşmir meselesi de çözülecek. Hindistan'ı Rusya, Avrupa, İngiltere ve Amerika destekliyor ve İsrail destekliyor Hindistan'ı. Peki Pakistan'ı kim destekliyor? Pakistan'ı Türkiye ve Çin destekliyor. Bakacağız. Amerika'nın, Avrupa'nın, İngiltere'nin desteklediği Hindistan mı ayakta kalacak? Yoksa Türkiye'nin desteklediği Pakistan mı ayakta kalacak? Zannediyorlar ki bütün süreç böyle devam edecek. Devamlı Müslüman coğrafyalar bombalanacak. Devamlı onların topraklarında savaş olacak. Devamlı ölen, katledilen Müslümanlar olacak. Ve bu devran hep böyle gidecek zannediyorlar. Bu devran dönecek. Bu devran dönecek. Bu devran Kıbrıs'ta nasıl döndüyse, bu devran Libya'da nasıl döndüyse, bu devran Karabağ'da nasıl döndüyse, bu devran Suriye'de nasıl döndüyse Gazze'de de, Filistin'de de dönecek, Keşmir'de de, Pakistan'da da dönecek. Son bir ayın içerisinde, 1,5 ayın içerisinde Pakistan, Endonezya, Malezya, 3 tane ülke, nüfus 550 milyon. Avrupa Birliği'nin nüfusu 450 milyon. Türkiye burayla kontak kurmaya başladı. Anlaşmalar yapmaya başladı. Pakistan ordusu Türkiye'nin bütün İHA'larını, SİHA'larını kullanabilme yetkisi alıp karşılığında Türkiye'nin nükleer silahları kullanabilme konusunda anlaşma yapıldı. Bundan sonra dönem böyle. Bakacağız. El mi yaman, bey mi yaman göreceğiz. 78 yıldır kanayan bir yara Keşmir. O yaraya derin girecek ve ameliyatını yapacağız. Amerika'nın dengeleri var. Efendim işte İngiltere'nin beklentileri var. Rusya'nın hesabı kitabı var o bölgede. Çin var o bölgede. Türkiye var o bölgede. Herkes o bölgede. Herkes o bölgede. Ve o aylardır devam eden, nerede bir sokakta Müslüman görseler, bu arada söyleyeyim, 1,5 milyara yakın nüfusu var değil mi Hindistan'ın? 1,2 milyon, 1,3 milyar mine nüfusu var. %25, %30'u Müslüman. Yani o nüfusun da %20'si, %30'u Müslüman. Pakistan da Müslüman. Endonezya da Müslüman. Hani etrafa bak. Onun için Afganistan da Müslüman. Onun için o bölgede bir taşlar yerinden oynuyor. Bazen bazı noktalar biraz karışması gerekiyor. Hindistan ve Pakistan arasındaki bu konuya Türkiye niçin buraya giriyor? Türkiye olayın tam merkezinde. Ve bundan sonra İslam coğrafyasında herhangi bir yerde bir durum olduğu zaman Türkiye oranın ortasında. Türkiye Gazze meselesinin tam ortasında, kenarında, köşesinde değil. Sadece uygun vakti ve uygun zamanı bekliyor. Pakistan, Endonezya, Malezya konusunda Türkiye uygun zaman ve uygun zemini bekliyor. Kıbrıs konusunda uygun zaman ve uygun zemin bekleniyor. Onun için birileri Türkiye'nin verdiği bu mücadeleyi, bu coğrafyaların bizim için ne anlam ifade ettiğini, dünya ticaret yollarının nereden geçtiğini, hangi devletlerin hangi coğrafyada kimlerin arkasında durup kimleri desteklediğini doğru düzgün bilmeyen tiplerin ya baba bize ne Pakistan'dan ya, yani bana ne Pakistan'ın şeyinden, ben niye giriyorum oraya tarzındaki cümleleri bizim için bir anlam ifade etmiyor.